Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle güzelliklerimle çıktım. Yaprak güzellerimle. Şöyle önce bir yakından göstermek istiyorum dostlarım. Güzelliklerini bakın. Maşallah, subhanallah. Bunun da boyutu bayağı bir şöyle her <clears throat> kapsamlı göstereyim. Boyutu bayağı bir yükseldi. Renginin güzelliğine bir bakın. Arkadaşlar yaprak güzeli oldukça bakımı çok kolay bir çiçektir. Ama biraz zorlayıcı durumları var. Peki zorlayıcı durumlar nedir? Hemen ondan <clears throat> bahsetmek istiyorum. Bu da koyu mor, patlıcan mor bir yaprak güzelim arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Şöyle göstereyim. Zorluk yanı ne? Arkadaşlar bu yaprak güzeli çiçekleri çok çabuk hastalanabiliyor. Yani hastalanmadan ötürü un biti oluyor yani. Zaten çiçeklerin en fazla korkulu belası un bitidir. Yani çiçek yetiştiricileri bilir. Eğer çiçek yetiştirmeyenler, yeni başlayanlar bu videomu izliyorsa arkadaşlar un biti nasıl olur? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Böyle beyaz beyaz olur. Sümük ilk başta şu dallarının şuralarına şöyle göstermek istiyorum. Böyle sümüksü bir şey bırakır. Daha sonra beyaz beyaz çıkar. Böyle elinizde patlattığınızda içinden böyle sarı sıvısı çıkar yani böyle. Genellikle çok sinsi ilerler. Arkadaşlar çiçeğinizin un biti, hani mesela günlük kontrol ediyorsanız çiçeklerinizi öğlenin hani vık vık sıcaklar dediğimiz saatler var ya, o saatlerde kontrol etmenizi öneririm. Çünkü un biti genellikle sabah saatinde değil ama o saatlerde çok çıkıyor. Bir de çok çabuk stres olan bir çiçektir. Stresten de un biti oluyor arkadaşlar. Un biti nasıl olur diye soracak olursanız. Mesela sıcak havayı sevmez. Yani ondan sonra dışarıda da yarı gölge bir alanda durması gerekiyor. Doğrudan güneşi almaması gerekiyor. Yarı gölgeli alanda. Ne çok gölgede durmayı seviyor, ne çok sıcakta durmayı seviyor. Yarı gölgeli bir alan seviyor. Evde de yaz olsun kış olsun arkadaşlar. Yani şu an kış ayına girmek üzereyiz. Ufaktan içeri alacağız ve içeri aldığımızda muhakkak bir strese girecek dostlarım. Ve strese gireceği için genellikle sıkıntı bize çıkartacaktır. Bulunduğu ortamı, odayı sürekli havalandırmak gerektir. Normalde yaprak güzeli çok suyu sevmez, un biti olur diyorlar ki oluyor da, ama benim evimde Yaprak güzelini ben düzenli olarak yani suluyorum. Hiçbir problem olmuyor yani sulamasında. Suyu da seven bir çiçektir arkadaşlar. Bu onun tahminimce, yani benim yani evimde oluşuna göre arkadaşlar, benim evimde sulamayı seviyor. Suyu da seviyor. Ortamı da seviyor. Ortamı sevmeyle alakası var sanırım. Yani bir bakmışsınız hepsi birden umbit olmuş. Bir bakmışsınız düzelmiş. Şu an çiçeğim iyi gidiyor. Maşallah, sübhanallah. Bu sene hiç çiçeklerimi umbitinden kaybetmedim. Geçen sene çok umbiti olmuştu ama artık iyice ne tecrübelendik. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz çiçekler hakkında. Bu da ama şimdi şeye geleceğiz arkadaşlar. Bakın şu yaprakların sadece bu kalon şeyim de var. Kalonşam demişim. Yaprak güzelim de var. Şurada delikler var, görüyorsunuz. Bunu da arkadaşlar dışarıda olduğu için sinek, tırtıl gibi bir şeyler yiyebiliyor. Eğer sizin de yapraklarınızda böyle bir şeyler varsa, eğer çiçeğiniz içerideyse, bakın dışarıda değilse, içerideyse üzerine bunun kekik atabilirsiniz. Toprağına kekik atın arkadaşlar. Geçen gün kalonşalarıma, eski takipçilerim bilir, yani beni sık takip eden bilir. Kalonşalarımın içine arkadaşlar şey dökmüştüm. Adını size kekik atmıştım toprağına ve tezgahımın üzerinde bırakmıştım. Sabaha kadar içinde solunca, böcek ne varsa hepsini tezgahın üzerine atmıştı. Yanlış duymadınız. Siz de öyle çiçeğinizde yiyen bir şey varsa atabilirsiniz. İnanmayacaksınız ama çiçeklere dışarıda ateş böceği bile musallat olabiliyor ki gördüm, denedim. Yani o yüzden kekiğiniz yoksa evinizde bu nane de olabilir, <laughs> kuru kahve de olabilir. Hiçbir problem olmaz dostlarım. Bugün sizlere kür anlatacağım. Çiçeklerin en sevdiği kürlerden biri protein takviyesi alacağız. Protein takviyesi nedir arkadaşlar? Bakın burada yumurtanın sarısı var. Şöyle bir kabım var arkadaşlar. Hem yumurtanın sarısı hem akı. Buna su koyacağım. Çırpacağım. 1 litre su koyacağım. İkisini çırpacağım ve çiçeklerime vereceğim. Hemen bir çırpıp su koyup hemen geliyorum. Bir adet hem yumurtanın akı hem sarısını arkadaşlar 1 litre suyumla çırptım. Bunu normalde şu anda birer çay bardağı gelecek şekilde veriyorum. Ben ölçümü biliyorum. Siz arkadaşlar birer çay bardağı olarak ölçün. Bunu vermemin sebebinden bir tane özelliği arkadaşlar, protein alarak çiçeğimin daha da güçlenmesini, daha da kaliteli yaprakların çıkmasını, köklerin çıkmasını, boylarının daha güzel uzayıp daha dallı budaklı yapraklarının gür olmasını istediğim için yapıyorum. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Genellikle yumurtanın Ak kısmını, yani beyaz kısmını veriyorlar arkadaşlar. Ama ben bu çiçek açtıran bir tariflerden biridir. Bir de ayrıyeten. Ama ben hem sarısıyla hem beyazını vermeyi daha uygun görüyorum. Çünkü çiçeklerim de daha güzel olduğunu ben fark ettim güzel dostlarım. Çiçeklerinizi canlandırmak istiyorsanız yaprak güzellerimin çiçekleri böyle buruşuk, ondan sonra sararıyor, ondan sonra güzelce yaprakları büyümüyor diyorsanız en az ayda bir defa vermenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten ölmüş giden bir çiçeğiniz bile olsa yumurta gerçekten arkadaşlar çok güzel kurtarma işlemi yapıyor. O yüzden sizlere tavsiyem muhakkak 2 ayda bir olsa da yani çiçeklerinizi bunu vermenizi tavsiye ederim. Bir de şöyle bir soru var, onu cevaplandırmak istiyorum. Yaprak güzeli çiçeğim açtı diye bana DM'den resim atmışsınız. Yaprak güzeli açar mı diye. Evet arkadaşlar, yaprak güzeli çiçekleri açar. Bakın benim bu çiçeğim mürdümle ikisi çok açmıştı ve ben çok kellesini uçurdum. Budama yaptım. Arkadaşlar yaprak güzeli çiçeği açar ama yaprak güzeli çiçeğin açması yaprak güzeli gillerden pek makul sayılmaz. Peki nasıl makul sayılmaz? Yaşlandırır çiçeği, çiçeğin açması yaşlandırmaya sebep olur. O yüzden çiçeğin açtığını gördüyseniz atıyorum şuradan açtı diyelim. Hemen buradan kafasını uçurun. Budama işlemi yapın veya o dalı komple budayıp atın. Yoksa çiçeğiniz yaşlanır ve yakın zamanda ölür. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın güzel dostlarım. Allah'a emanet olun.